Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Bu kanalda dijital pazarlama, e-ticaret, SEO çalışmaları, girişimcilik projeleri ve size en çok da kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Bugün de biraz böyle sohbet havasında olsun istedim. Biraz böyle loş bir ışıkta geldim sizin karşınıza. Daha önce eğitimlerde daha beyaz, daha sert bir ışık vardı. Bugün biraz daha böyle hani koltuktan çekeyim istedim. Bugünkü konumuz aslında markalaşmak. Yani şöyle söyleyeyim, 2015 yılında yaptığım bir girişimcilik projesinden bahsedeceğim size. Bitik bir durumdaydım. Yani Büyükçekmece'deki bilgisayar teknoloji ürünleri mağazasını kapatmıştım ve işte 300 TL param vardı o dönem ve tabii dışarıdan farklı farklı danışmanlık işleri, farklı farklı projelere devam ediyorduk ama gerçekten cebimde param yoktu. Yani o gün 300 lirayla böyle bir şey yaptık. O zaman Markafoni vardı biliyorsunuz. Markafoni'ye özellikle Osman Bey, Nişantaşı, Merter'deki firmalar için ben danışmanlık hizmetleri veriyordum. İşte o Merter'deki, Osman Bey'deki firmaları Markafoni'ye bağlıyordum. Onlarla işte faturalaştırmadır, ürün aktarımıdır, fotoğraflardır vesaire bu kısımları çözüyorduk. Tabii tekstili bildiğimiz için aileden 40 yıllık bir tekstilci ailenin üyesi olduğumuz için tekstil sektörünü iyi biliyorduk. Tekstil piyasasını iyi biliyorduk. Dijital de bildiğimiz için aslında ikisi çok uygun bir şekilde ortaya harmanlayıp Markafoni'ye birçok ürünü sattırabiliyorduk arkadaşlar. Orada görüştüğümüz bir Ebru Hanım vardı. Ebru Hanım'la işte görüşüyoruz falan. Zamanla gel git işte birbirimizi tanımaya başladık. Daha sonrasında benim işte ailemin de tekstilci olduğunu falan öğrendi. Ya dedi ki siz niye yapmıyorsunuz dedi bu işleri dedi. Yani başkalarına dedi yapıyorsunuz işte para kazandırıyorsunuz, şu oluyor bu oluyor falan. Beraber böyle çay içiyoruz. Sizinle sohbet ettiğimiz gibi sohbet ediyoruz. Dedim ki ya bilmem ki dedim, hiç aklıma gelmedi. Yani hiç düşünmedim böyle bir şeyi. Yani ben şu anki bulunduğum pozisyondan memnunum. Ama tabii şeytanın aklına düştü şimdi bir kere. Bir kere geldi aklıma. O zamanlar 300 lira bir param var. Zeytinburnu Seyit Nizam'daki kumaşçılardayım. Gittim birkaç çeşit kumaş aldım böyle. Çünkü orada işte Ebru Hanım etekten falan bahsetmişti. Birkaç çeşit böyle parça kumaşlar bu arada, öyle top kumaşlar falan değil. Sonra babama gittim. Baba dedim ben bunlara etek yapacağım dedim. Fotoğraflarını çekeceğim işte. İnternete koyacağım, satmayı deneyeceğim falan. Babam da o zaman deri mont imalatı yapıyorlar. Zeytinburnu zaten derici her taraf. Tabii yaptıkları montların tanesi 500 dolar, 1000 dolar falan. Ya benim o küçük işlerime bakar mı? Ya git başımdan bunlar satmaz falan dedi. Ama ben zorla işte rica minnet falan yaptırdım, koydum. Falan sonra sattı. Sonra satmaya başladı daha doğrusu. Birkaç birkaç böyle gitmeye başladı falan.
Sonra Ebru Hanım'la tekrar sohbet ederken dedi ki Mehmet dedi sana bir şey söyleyeceğim. Bunu dedi, normalde söylememem lazım dedi. Ama hani biz gündemi, trendi takip ediyoruz dedi. Madem dedi ailen de hani derici, deri etek yani suni deri etek üretimi yaparsan dedi çok deli satacak ve dedi biz bunları butik kampanyalara dahil edelim. Sana bu ürünleri sattıralım. Tamam dedim, yaptık etekleri. Ama ben böyle hani deli gibi çalışıyorum. Yani bir yandan danışmanlık işleri devam ediyor, bir yandan o eteklerle falan uğraşıyorum. Şöyle söyleyeyim. Gece 3'e 4'e kadar eskiden böyle e-fatura falan yok. Nokta vuruşlu yazıcıdan fatura kesiyoruz yani o dönemler. Nokta vuruşlu yazıcıyla evin kendi odamda fatura kesiyorum. Tabii yan tarafta komşunun yatak odası. Ertesi gün gelmiş demiş ki anneme, ya demiş sizin evde bir şey çalışıyor sabaha kadar cır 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 sanki böyle elektrikli gırgır gibi çalışıyor <laughs> falan demiş böyle. Tabii annem ne desin diyemez yani sabaha kadar çocuk fatura kesti falan diye. Neyse işte faturaları kesiyorum, paketleri yapıyorum falan böyle gece 3'e 4'e kadar ama benim bir dönem böyle bayağı bir gitti yani. Ondan sonra işte bu satışlarla beraber sonra ben işte bir devam ettim. İşte farklı farklı etek modelleri yapmaya başladık falan. Tabii babam da destek veriyor, ailem destek veriyor. Baktık ki satıyor çünkü ürünler. Bir şeyler yapıyorum falan böyle destek vermeye başladı. Daha sonrasında <coughs> özür dilerim. Daha sonrasında biz elbise yapmaya başladık. Yine Markafoni'deki o Ebru Hanım'ın vasıtasıyla dedi ki işte elbiseleri yapsanız falan dedi. Sonra elbiseleri yaptık. Tabii sadece Markafon'uyla kalmadık. İşte N11 vardı. Hepsiburada vardı. Gitti gidiyor vardı. Kendi sitemizi kurduk bu arada. Ama hep şunu yaptık arkadaşlar. Yani oradaki o cebimdeki 300 TL ile 1-1,5 milyonluk, 2 milyonluk satışa ulaşmamın en büyük sırrı benim şuydu. Bunu kesinlikle söylemem lazım size. Yani her cebinde 300 lira olan 1,5 milyona ulaşacak diye bir şey yok. Ben o ürettiğim ürünlerin hepsini sadece bende bulunduğu için sattım. Yani gidip Merter'deki, işte Güngören'deki ya da işte Osman Bey'deki bir üreticiden ürünleri alıp Markafoni'de ya da işte Hepsiburada da ya da N11'de satmaya çalışmadım arkadaşlar. Ha, öyle de olsaydı başarılı olabilirdik belki. Öyle de olsaydı ürünler satardı. Ama bana gerçekten para kazandıran, beni o piyasada ayakta tutan ürünlerin sadece bende olmasıydı. Ben mesela oradaki ürünlerin hiçbirini, kendi sattığım ürünlerin hiçbirini, o 300-400 model elbise yaptık yani bir sene içinde. Hiçbirini perakende satılsın diye ya da pazar yerlerinde satılsın diye hiç kimseye satmadım. Hiç kimseye vermedim. Yurt dışındaki pazar yerlerine aracı firmalar vasıtasıyla gönderdik, verdik, oralarda sattırdık. Ama asla hiç kimseye ürünleri vermedim. Bu benim en büyük başarımdı aslında. Ve gerçekten mesela bir tane modelimiz vardı bizim. 40 bin tane satmış. 50 bin tane satmış neredeyse. Yani 40 bin küsürlerdeydi böyle. Yani şöyleydi.
Basit, herkes tarafından alınabilen, herkes tarafından tercih edilebilen, farklı kombinasyonlarla, mesela düz bir elbise düşünün. Bir gün broşla giyersiniz, işte bir gün kolye takarsınız, işte bir gün bir başka bir şey yaparsınız elbiseye. Bu şekilde ve bir modelin 15-20 renk kombinasyonuyla aslında biz modelleri çıkarıyorduk. Çok basit modeller, basic tarzda elbiseler falan. Tabii mezuniyet elbise gruplarımız vardı, balo elbise gruplarımız vardı falan. Buralarda biraz daha ağırdı ama hep şunu da yaptık ama mesela Türkiye'deki sepet ortalaması ve alım gücünü değerlendirerek yaptık. Hiçbir zaman yani belki katma değeri daha fazla edebilirdi ürünün ama bizi kurtarıyorsa, belli bir kar marjına ulaşıyorsa asla üzerine işte ya bu ürün çok satıyor diye farklı farklı fiyatlar koymadık ve piyasada gerçekten kısa sürede Hepsiburada da, N11'de, Markafoni'de, GittiGidiyor da elbise almak için ya da internette işte mezuniyet elbisesi, balo elbisesi, kiloş elbise vesaire tarzı ya da iş elbisesi, ofis elbisesi almak isteyen herkesin karşısına bizim markamız çıkıyordu. Yani bizim ürünlerimizi görmeden, incelemeden bir ürün kararı verilemez konuma getirdik biz bir yılda o markayı. Ama gerçekten çok çalıştım. Yani sabahlara kadar çalıştım. Benimle beraber ekip arkadaşlarımız da çok çalıştı. İçerikler ürettik, fotoğraflar çektik. Mesela şu vardı. Ünlü bir Instagram'da işte bayağı takipçisi olan ünlü bir hanımefendiyle çekim yapmıştık mesela. İşte aradık, dedik ki biz böyle sizin çekim yapmak istiyoruz. İşte bir para istedi. Çok dedim ya bu para dedim. Ama dedi sen bir çektir. Ben dedi bir giyeyim o elbiseleri. İşte ondan sonra bak hani falan gibi bir şeyler söyledi. Tamam dedim ya yapalım. Yaptık. Neyse 5-6 model çektik. Ya 5-6 modelin hepsi mi patlar ya? Hepsi mi patlar? Gerçekten hepsi patladı. Yani hani biz diyoruz ya işte şimdi size eğitimlerde vesaire sosyal medyayı kullanın, Instagram'ı kullanın, işte buradaki influencer'ları kullanın, mikro influencer'ları kullanın vesaire dediğim gerçekten bu yüzden. Sonra dedim ki ben o hanımefendiye tekrar aradım, çağırdım, konuştuk işte yemek falan yedik neyse. Dedim ki ya dedim çuval giy, çuval işine gireceğim dedim ya. Kız çünkü ne giyse satıyor yani. Ondan sonra başka çekimler de yaptık falan. Başka elbise modelleri çektik vesaire. Onların da hepsi sattı. Yani gerçekten böyle marka yüzünüz olursa, böyle marka yüzleri bulabilirseniz, özellikle mesela tekstil için konuşuyorum. Yani başarılı olmamanız mümkün değil. Eğer ürünleriniz de belli kalitelerdeyse, belli çizgilerdeyse kesinlikle başarılı olursunuz. Bakın ne diyorum. 300 TL ile işbaşı yapmışım. N11'de kadın giyim kategorisinde satış birincisi olmuşum. Markafoni'de yine kadın giyim elbise kategorisinde satış birincisi olmuşuz. Böyle bir deli bir satış olmuş. Böyle çılgınca adetler yakalamışız. Ama bakın bundaki en büyük başarımız bizim, hep diyorum ya yani tekstilde şöyle bir söz vardır arkadaşlar. Tekstilde pastal masasında kazanırsın. Yani nedir pastal masasında kazanırsın mevzusu?
Tekstilde ilk kumaşı serip kalıpların koyulup kesildiği, kumaşın kesildiği kalıplara uygun kesildiği yer pastal masasıdır. Pastal masasına ne kadar iyi yerleştirirsen o 1 metrelik, işte 2 metrelik enindeki, işte 15 metre boyundaki pastal masasına o kalıpları ne kadar düzenli, ne kadar iyi yerleştirirsen fren o kadar az çıkar. Buradaki frenin az çıkması da senin daha yüksek kar etmen demektir. Biz buralara çok dikkat ettik tekstilde. Kimsede olmayan ürünleri üretmeye gayret ettik. Piyasada çok koşan ürünlerin modelleri bulduk. İyi modelistlerle çalışıp çok farklı farklı modeller yapmaya çalıştık. <coughs> Çok özür dilerim. Ve bizim bir nişimiz vardı arkadaşlar. Nişimiz de şuydu. Bizim markamız güçlü kadınların tercihiydi. Sloganımız da buydu. Güçlü kadınların tercihi olarak biz slogan kullanıyorduk. Markanın ismini söylemeyeceğim. Biz markayı çünkü devrettik arkadaşlar. İşte mağazanın açılması, üretimin büyümesi, ekibin büyümesi vesaire bunların nedenleri bir nişimiz olmasıydı. Çünkü Türkiye'de ofis giyimiyle alakalı model yapan, ofis giyimiyle alakalı iş yapan marka doğru düzgün yoktu arkadaşlar. Biz ne yaptık? Hem öğrenciler için düşük bütçeli ama kaliteli görünen ama öğrencilerin trendlerini yakalayabilen balo elbiseleri ürettik. Balo elbiseleriyle beraber hatta şu oldu, bazı mezuniyetlerden sonra işte müşterilerimiz, hanımefendiler bizi arıyorlardı. İşte diyor ya, diyorlar siz herkese bu elbiseyi sattınız, bir baloya gittik 3 kişinin üzerinde var aynı elbiseden falan diyorlardı böyle. Balo elbiseleri de bizim bir nişimiz. İkinci tarafsa ofis elbiseleriydi ve sloganımız da güçlü kadınların tercihiydi. Gerçekten de hani toplantı, işte sürekli toplantıya girip çıkan iş hayatının içindeki değerli kadınlar için kendine nasıl diyeyim özen gösteren, kendine bakmak, her kadın kendine bakmak durumunda da işte iş hayatının içindeysen her gün farklı farklı giyinmek durumundasın. İşte 3 gün üst üste aynı şeyi giyemezsin falan. Biz burada kadınlara çözüm sunuyorduk. Mesela işte ceketli elbise, kendinden ceketli elbiseler yapıyorduk. Çok basit ofis giyim elbiseleri yapıyorduk vesaire böyle. Ve çok başarılı oluyordu. Çünkü ofisteki kadınların dışarı çıkıp sürekli alışveriş yapmak gibi bir şansı yok. Vakit yok, çoluk çocuk var, ev işleri var, bir yandan ofisin işleri var falan. Bunlarla birlikte çok faydalı olduğumuzu düşünüyorum ben orada özellikle çalışan kesime ve burada çok tercih sebebi oluyorduk biz. Çok fazla günlük ürün yapmıyorduk. Bizim ürünlerimizin ağırlığı işte o eteklerden sonra elbiselerdi ve birkaç modelle birlikte patladı aslında bizim oradaki çalışmalarımız. Şunu söyleyebilirim. Markayı devrettiğimizde biz Türkiye'deki en büyük mağazacılık gruplarından biri Boyner, işte Morhipo neyse. Burayla ürünlerimizi onlar tarafından satılması için görüşüyorduk ama tabii ticari şartlarımız çok uyuşmadığı için anlaşmaya varamamıştık.
Bu şekilde bir devir süreci yaşadık. Ben bir gün, bir gecede aslında devir kararı aldık. Benim özel hayatımla ilgili sıkıntılarım vardı ve açıkçası iyi de bir teklifti. Devretmek durumunda kaldık. Güzel oldu. Hani burayı bir batış sayıyor muyum? Saymıyorum aslında ama şöyle bir durum var. Devretmeseydim tabii ki daha iyi olurdu. Daha güzel şeyler yapabilirdik diye düşünüyorum. Belki de tam zamanında devrettik, bilmiyorum. İşte pandemi süreci geldi arkasından. İşte o dönemden sonra devirden sonra dolar patladı falan. Her şeyde bir hayır vardır. Belki bizim için de böylesi hayırlıydı arkadaşlar. Yani benim size aktarmak istediğim konu şu aslında. Cebinizde, ya tabii bugünkü şartlarda siz bunu 3 lira, 3000 lira olarak düşünün. Cebinizde 3000 lira da olsa, 300 lira da olsa bir yerde bir iş yapmak istiyorsanız, şimdi ben size tüm detayları anlatamam burada, işte o kadar zorluklarla karşılaştım ki, yani makine bulamadım, diktirecek atölye bulamadım vesaire. Bu maceraları anlatsam sabah olur. Müşterilerden hiç mi iade dönmedi? Müşterilerden dünyanın iadesi döndü. Ya almış gitmiş düğünde giymiş, pilav yemiş, elbisenin üzerinde pilav var. Göndermiş ablam bana, diyor ki ben diyor bunu kullanmadım ama üzerinde pilav var. Ne yapıyorduk arkadaşlar bunları? Bunların hepsini biriktiriyorduk. Ya işte kermeslerde vakıflara veriyorduk satılması için. Ya da ne yapıyorduk biliyor musunuz? Mustafa ile ben pazara çıkıyorduk zaman zaman. Çıkıyorduk gerçekten, inanmazsınız ama videosunu da paylaşırım bulabilirsem. Pazarda pazar tahtasının üzerine çıkıyordum. Ben bağırıyordum ya elbiseler 10 lira, elbiseler 10 lira diye. 20 liraya mal ettiğimiz elbiseleri 10 liraya satıyorduk. Neden? Çünkü benim orada durması bana bir şey ifade etmiyor. Yani o ürün zaten bitmiş benim için. En azından nakite çevireyim. Yani büyümedeki en büyük şey şuydu. Hızlı dönebilmeye çalışıyorduk. Yani hiçbir zaman raflarda böyle dolu dolu mallar bekletmiyorduk. Sürekli sirkülasyon, sürekli sirkülasyon sağlamaya çalışıyorduk ve tekstilde siz toptancılardan hazır ürünler aldığınızda elinizde bazı bedenler şişer, bazı ürünler şişmeye başlar arkadaşlar. Ama kendiniz imalat yaparsanız ürünlerde şişme olmaz. Neden? Çünkü siz bir pastala 100 tane 38 beden atabilirsiniz. Sizin inisiyatifinizdedir bu. İşte 36, 38, 40 atabilirsiniz. Ama gidip toptancıdan aldığınızda, gidip tekstil toptancılarından aldığınızda siz 6-7 bedeni birden almak zorundasınız ve ülkemizde daha çok 36, 38, 40, 42 satar arkadaşlar. 44, 46 şişmeye başlar. Bazen de bazı modellerde de tam tersi olabilir. Bu aslında biraz da modele bağlı ama elinizde birçok model şişmeye başlar ve bunlar arkadaşlar sizin raflarınızda, işte mağazalarınızın tezgahında bekleye bekleye size dünyanın maliyeti olur. Ben bu maliyetten kurtulmuştum mesela imalat yaparak ve ben şuna inanıyorum. Sürdürülebilir bir iş modeli geliştirebilmek için, nesillerden nesillere aktarılan bir iş modeli geliştirebilmek için de kesinlikle üretimin bir yerinden, bir ucundan tutmak lazım arkadaşlar. Mutlaka kendi alanınızla ilgili bu fason üretimi olabilir. Kendiniz üretim yaptırabilirsiniz. Ne iş yapıyorsanız burada mutlaka üretim yapıyor olmanız lazım. Peki arkadaşlar hatalar yapmadık mı? Yaptık. Ne yaptık mesela? Ne hatamız vardı bizim?
Stok takibini çok iyi yapamadık. Burada hatalar yaptık mesela. Çünkü çok aşırı bir sirkülasyon olunca stok takibini atladık. İşte ekip yetersizliği vesaire vesaire gibi durumlardan dolayı burada bir stok takibini çok sıkıntılı bir şekilde yürütmeye başladık. Ve en büyük hatamız da şuydu mesela. İlk başta yaptım ben bu hatayı. Mesela sadece Markafoni'ye bağlanmıştım. Bu bir hataydı arkadaşlar. Hiçbir zaman markanızı hiçbir pazar yerine bağlamayın. Bu Amazon'da olsa, bu Trendyol'da olsa, bu N11'de olsa hiçbir pazar yerine bağlı kalmayın. Tezgahınız çok geniş olsun, satış ağınız çok geniş olsun. Hepsiyle çalışmaya çalışın, hepsiyle iş yapmaya çalışın, hepsiyle iyi ilişkiler götürmeye çalışın. Çünkü bunların hepsi size satış getiriyor, satış kanalı. Buralarda başarılı olabilirsiniz ve ben hiçbir zaman şunu yapmadım. Cebimde 300 lira var diye gidip kredi çekmedim arkadaşlar. Gittim, kendi iletişim gücümü kullandım. Hiç tanımadığım insanlardan açık hesap mal aldım. Tabii şimdi alamazsınız. Çok zor yani şu anki ekonomik durumda kimse açık hesap mal vermiyor ama o dönem kendi iletişim gücümü kullanarak, insanları bir şekilde kendi yapmak istediğim şeye inandırarak, onlarla aynı yolu yürümeye çalışarak onları inandırdım bir şekilde. Hiçbirine de mahcup olmadım. Çok şükür, Allah'a binlerce kere şükürler olsun. Eve çok cebimde 20 lirayla gitmişimdir. Gerçekten bunları yaşadım. Yani işte herkesin ödemesini yapıp, kargonun, onun bunun ödemelerini yapıp eve çok 20 lirayla gittiğim oldu benim. Ama hiç kimseye de bir para bırakmamışızdır. Şöyle bir durum var yalnız. Şu anki şartlarda bu kadar hızlı büyümeniz çok zor olabilir. Ama yine imkansız değil. Yine farklı şekillerde yapabilirsiniz. Ama bunu ancak siz belirleyebilirsiniz. Bana sorsanız deseniz ki abi benim 300 liram var, ne iş yapayım? Ben bilmem abi. Yani ben bilemem çünkü senin şartlarını. Sen de benim şartlarımı bilemezsin. O yüzden hani kendi alanınızda neler yapabileceğinizi kendiniz belirlemelisiniz ve birinin gelip sizi kurtaracakmış gibi olmasından vazgeçin arkadaşlar. Kimse gelip sizi kurtarmayacak çünkü. Siz kendi başınızın çaresine bakmak zorundasınız. Geçen gün bir video vardı. Videoyu izledim. Bir abinin iki kolu da yok. Buradan böyle askıyla kuru yemiş takıyor. İstanbul'da işte esnafa kuru yemiş satıyor vesaire. Bakın bu adam bu halde mücadele edebiliyorken sizin mücadeleden kaçıyor olmanız, sizin konfor alanına sığınıyor olmanız, sizin konfor alanı tarafına kaçıyor olmanız bana hiç de inandırıcı gelmiyor arkadaşlar. Yani ama bu amaların sonu gelmez. Bu amaların sonu bitmez. Yani bir yerden başlamanız gerekiyor. Ekonomik şartlar ne olursa olsun. İşte hükümeti beğenirsiniz, beğenmezsiniz. İşte yönetimi beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bunları geçin arkadaşlar. Şartlar hiçbir zaman size göre olmayacak. Siz şartlar neyi gerektiriyorsa onu yapmak zorundasınız. Siz sürdürülebilir bir iş modeli kurmak zorundasınız. Ya bırakın bu 15 dakikada işte günde sadece 15 dakika ayırarak Amazon'da şu kadar satış yapıyorum. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Bakın bunlar külliyen yalan. Bu ülkenin ne çileler çekmiş sanayicileri var, ne çileler çekmiş esnafları var. Bugün gidin gerçekten iş yapmış, Birçok yerde faaliyeti bulunan, birçok yerde farklı farklı iş dallarıyla ilgilenen insanlara şöyle bir sorun. Bakın neler çekmişler, neler yapmışlar. Ondan sonra siz de ne yapacağınıza karar verin. Hiçbir zaman hani paranız var, parayla iş yapamayabilirsiniz. Şimdi işi kurmak çok başka bir şey. Bu işi sürdürülebilir olmak başka bir şey. Sürdürülemiyorsa da o işten çıkmak, bu da ayrı bir maliyet. Bu da başka bir iş. Yani baktığınız olmuyor, baktığınız gitmiyor. Çıkmanın da bir bedeli var arkadaşlar oradan. İşte bir mağaza açtınız, baktınız yürümüyor. O mağazayı kapatmanın da bir bedeli var. Bunu da hesaplayın ve mesela özellikle evden iş yapan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar evden iş yapsanız da eviniz kendi evinizde olsa, aile evinizde olsa mutlaka burada sanki küçük bir depo tutuyormuş gibi maliyetleri hesaplayın. Sanki 100 metrekarelik bir depoyu kiralamışsınız 1000 liraya ve bunun giderlerini hesaplayarak maliyet hesabı yapın. Ancak bu şekilde sizi kurtarıyorsa o iş sürdürülebilir bir iş modeli olur. Eğer kendi eviniz diye işte kirayı hesaplamazsanız, giderleri hesaplamazsanız, evinizi depo olarak kullanırsanız vesaire ve bu şekilde rakiplerinizden aşağı fiyat verip bir şekilde sürdürülebilir değil ama bir şekilde ucuz fiyat verebiliyorsanız bunu yarın yapamayacaksınız. Çünkü yarın depoya çıkmak zorunda kalacaksınız. Çünkü yarın orası size yetmeyecek, maliyetleriniz artmaya başlayacak. Maliyetleriniz arttığında da bir anda bunu fiyatlara yansıtmanız müşterilerinizden çok büyük bir geri dönüş yapacaktır arkadaşlar. Çünkü müşterinin en sevmediği şey bir anda fiyatların çat diye yukarı doğru zamlanması. Bunu siz de sevmiyorsunuz, biz de sevmiyoruz. O yüzden maliyetlerinizi hesaplarken o şeydir, hani sizin cebinizdeki garantinizdir. Siz oraya kira ödemiyorsunuzdur. O sizin karınızdır. Ama yarın ödemeyeceğiniz anlamına gelmiyor arkadaşlar bu. O yüzden bunları mutlaka hesaplayın. Hatta şöyle bir şey bakın. Benim bir patronum vardı. Şöyle yapardı. Mesela diyelim ki o işi 100 bin lira yatırdı. O 100 bin lirayı eğer faize koysa, mesela faize koyduğunu düşünün. Bir senede ona ne kadar getirisi olacak? Atıyorum 20 bin lira daha getirisi olacak. O maliyeti sanki 120 bin liraymış gibi hesaplayıp ondan sonra o maliyet, hani sanki 120 bin lira yatırmış gibi hesaplayıp ondan sonra maliyet hesaplaması yapardı arkadaşlar. Bu şekilde kendiniz için farklı farklı maliyet hesaplamaları oluşturarak daha stabil, daha zarar etmeyecek bir şekilde iş modelleri oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi büyümenin en önemli yolu niş arkadaşlar. Bir nişiniz olmalı. Benim bu videoda size aslında vermek istediğim en büyük mesaj buydu. Hani bir nişiniz olmalı. Bu nişinizle beraber 300 bin lirayla başlasanız, 300 TL ile de başlasanız o niş gerçekten inandığınız bir nişse, gerçekten toplumun, potansiyel müşterilerin ihtiyacı olan bir nişse sizi çok farklı yerlere götürecek, sizi çok farklı yerlere taşıyacak, hedeflerinize çok daha kolay ulaşmanızı sağlayacak bu niş. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Benim Bugüne kadarki yaptığım işlerde hep bir nişim vardı. Hep bir rakiplerimden ayıran beni bir özelliğim vardı. Ne zaman bu özelliği yakaladım, o zaman iş yapmak için gayret gösterdim. O zaman bir girişimcilik projesine girmenin zamanı geldiğini düşündüm. Ama hiçbir zaman standart bir iş yapmamaya çalıştım. Her zaman bir şeyin üzerine farklı bir şey koymak beni cezbetti. Bir know-how katmak, bir bilgi birikimi katmak, o ürünün üzerine farklı bir şey katmak beni cezbetti. Lütfen hani işte gidip toptancılardan X ürünü, Y ürünü alıp da bunu Trendyol'da satarım, N11'de hepsiburada da satarım, buradan şu kadar kar ederim, şöyle yaparım gibi düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü sizin gibi düşünen yüzlerce insan var, binlerce insan var ve bunların hepsi sizin rakibiniz olacak. Düşünebiliyor musunuz? Yani ürün aldınız, öteki adam da aynısını yaptı, o da aynısını yaptı, Mehmet de aynısını yaptı, Ali de aynısını yaptı, Ahmet de aynısını yaptı. Çok büyük bir savaşın içine kendinizi atmış olacaksınız. Ama eğer gayret gösterip kendinize ait olan, kendi markanız olan, kendi üretiminiz olan, içerisine kendinizden bir parça bir şey kattığınız bir ürün gamı geliştirip bunu işte pazar yerlerinde kendi sitelerinizi satışa sunduğunuzda ve insanların ihtiyaçlarını karşıladığınızda marka olmamanız için, para kazanmamanız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Yani bugün gerçekten faturadan, işte irsaliyeden haberi olmayan insanlar iş yapmaya kalkıyorlar ve ben bakıyorum, gerçekten üzülüyorum. Hani bunları da öğrenin, bunları da öğrenmeden iş yapmaya kalkmayın arkadaşlar. Ön muhasebe nedir? Stok yönetimi nedir? İşte ön muhasebe nasıl yapılır? Hangi programlar kullanılır? Bunları öğrenin ve bunları öğrendikten sonra iş yapmaya kalkın. Bakın ben bu işleri yaptığımda bunların hepsini bilerek gelmiştim. Bunların hepsini daha önceden tecrübe etmiştim. Yani bunların tabiri caizse hani liseden sonra bunların içinde yetiştim, bunların içinde büyüdüm ve bunları bildiğim için de birçok şeyde zorlanmadım aslında. Çok farklı konularda zorlandık, çok farklı sıkıntılar yaşadık, farklı olaylar oldu, farklı şeyler çıktı ama en azından Türkiye'deki genel ticaretin işleyişine yabancı değildim ben hiçbir zaman. Hani siz de eğer ticaretten uzak bir hayatınız olduysa, ticaretten uzak bir yaşamınız olduysa önce bunları tecrübe etmeye çalışın. İş yapmaktan, Trendyol'da bir şeyler satmaktan çok buraları öğrendiğinizde emin olun her şey daha kolay olacak ve benim videolarımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olmanızı da tavsiye ediyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Umarım söylemek istediklerimi sizlere anlatabilmişimdir. Oldu ki sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Video ile ilgili yorumlarınız, görüşleriniz varsa da mutlaka videonun altında belirtin. Kendinize çok çok iyi bakın. Unutmayın arkadaşlar, hayatta hiçbir şey sizden daha önemli değil. Sizin güler yüzünüzden, gülen yüzünüzden, parlayan gözlerinizden hiçbir şey daha önemli değil arkadaşlar.
Sadece paranın peşinde koşmayın. Yani hedefiniz sadece para olmasın. İdeallerinizde ülkenize bir marka kazandırmak, isminizi bir marka haline getirmek gibi idealleriniz olursa işte bir 10 kişinin ekmeğine vesile olmak, 100 kişinin ekmeğine vesile olmak gibi idealleriniz, hayalleriniz olursa emin olun sizi paradan daha çok sürükleyecek şeyler bulacaksınız kendinize. Sizi paradan daha çok motive edecek şeyler bulacaksınız ve paranın peşinizden nasıl aktığını da yaşayarak görmenizi istiyorum. Yaşayarak görmenizi diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.